Ben Elmalı Antalya Gölova Mahallesi'nde bir yaşayan bir çiftçiyim. Ben İstanbul'un hiç gitmemiş bir insanım. İstanbul'un yolunu zaten bilmem. Ben devamlı Gölova'da duyduğum için, mahallesinde duyduğum için, bir çiftçilik yaptığım için ama bana farklı yerlerden İstanbul, Edirne'den farklı yerlerden ceza gelmiş. Ben bu cezaların ne dediğini bir, bir türlü bilemiyorum. Bu cezalar gelince kendimi bir tuhaf hissettim. yirmi ceza gelmiş. Geçmediğim yollardan geçti gözüküyor.